Herkese merhabalar. Videoya hoş geldiniz. Tekrardan 2 girdik. Sıralı maçtayız. Freya aldım. Umarım bu red'i salarsın. Zaten Mia'nın alacağı yok. Abi yapma ya. Of. Ya git mavini al kardeşim. Git mavini al. Niye uğraşıyorsun red'le ya? Abi şu ligden çıkmak vallahi ölüm ya. Hep biz niye buradayız şu an? Nana niye burada? Gelir misin? Buraya gelir misin? Hey Allah'ım ya Rabbim ya. Kesin şunu. Keşke bende kalsaydı. Çık. Çık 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 çık. Saflaştır kullanmayacağım. Direkt umutsuzlukla başlayacağım. Geri çıkar mısın oradan? Geri çık. <laughs> Abi ya geri çık. Geri geri. Anlamıyor musun ya? Of. Abi gene vallahi tilt olacağız ya. Adam bizim burada mavimizi alıyor. Bizimki de bizim redimizi alıyor. Kesin şunu ya. Gene kaçtı. Bu nasıl bir oyun ya? Hey Allah'ım. Hey Allah'ım. Sinirlenmeyeceğim ya. Şu an sadece oyuna odaklanacağım. Sinirlenmeyeceğim. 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 İyiyim şu an. Biraz sessiz kalıp oyuna odaklanacağım. Şu Leslie'yi bir kere düşürmemiz lazım ya. Düşürmezsek sıkıntı zaten. Tamam. En azından bunu bir kere düşürdük. Lord'a girer misiniz?
Ama ben de alabilirim. Mia da alabilir aslında. Geliyorlar. Geliyorlar. Tamam. Bende kaldı, güzel. Henüz saflaştırı kullanmadım. Ya girdim de şu an giremem ama. Ya Allah bismillah. Ölümü atladık ama. Çok güzel. Çok güzel oynadık. Çok güzel. Bu güzel oldu işte. Güzel güzel, sorun yok. Umutsuzluk bitmeden şu ormanın küçüğünü tamamlayayım. Çünkü yük birikti galiba. Kaç olmuş? 6. Tamam. Burada Q mu fulleniyor, W mu fulleniyor bilmiyorum. İkisini eşit fullüyorum ben. Gene sizin bileceğiniz işte o. Umutsuzluk, bu arada umutsuzluğa devam edeyim. Kuleyi alır mıyız? Zor. Ultisi var. Kuleye vursam. Abi hayır, ah, ölmedim. Güzel. Umutsuzluktan sonra direkt can çalmaya başlamam lazım. Şuradan yük tamamlayalım. Yengeç duruyor mu? O farm da güzel. Yengeç çok güzel. Önce farm. Abi çok bozuk yapmışlar bu Freya'yı da ya. Biraz pasif kalmam lazım. Mutsuzluk bitsin. Dairot. Alır mıyız? Çok güzel. Hepsini tek oynar mıyız? Abi çok bozuksun sen. Ben bu kadar bozuk bilmiyordum Freya'yı. Umutsuzluk bitti. Bu arada hiç burayı da düzenlemedim. Bitmeyen savaş. Pek bir şey yok galiba. Kana susamış. Neyi yükselteyim bilmiyorum. Neyi yükselteyim demişim. Neyi çıkayım bilmiyorum. Yani ne çıkıldığını da bilmiyorum daha doğrusu. Saflaştırım var. Kaçar mıyım? Ölmeyeyim, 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 ölmeyeyim.
Keserim seni yalnız ben. <laughs> Abi çok bozuksun. Çok güzel. Alır mıyım onu da? Keşke salsaydım be yiğidim. Neyse sorun yok. Al şu kuleyi. Yalnız buna da oynarım. Çok güzel. Al kuleyi. Ne öneriyorsa artık. Bitmeyen savaş öneriyor galiba. Evet. Tam sıkıntı yok. Zaten buradan oyun çevirmeleri de biraz zor. Keserim seni de. Abi şu Angela kombosuna bayılıyorum ya. Base atayım. Hiç o oyunda base atmadım bu arada. Güzel. Red'imi iyi alıyor. Farm'a gideceğim. Bir farm daha geliyor. Güzel farm var orada. Abi bunlar çok küfür etmeye başladı. Gene ben şunu bir kapatayım. Telefon da bu sıralar aşırı kasmaya başladı. Niye kasıyor bilmiyorum. Yengeci alalım. Oynarlar mı buraya? Yalnız oynarlarsa zaten tek atıyorum. Öldüm. Öldüm. Çok çok kule altında kaldım ya. Bakar mısınız? Gerçi Dyrroth da iyi hasar vermiş ama kule altında çok kaldık ya. Bitmeyen savaş bitmedi daha. Bu bitsin. Bir tanklaşalım. Yalnız Lord çıkmadı. Top kuleyi de açmamız lazım ya. 2 dakika pasif kalın da bir kule açalım ya. Allah. Kaplumbağadalar. Gitsem yetişir miyim? Yetişirim. Bizimkiler keser bu arada onları. Kaplumbağaya da yetiştim. Güzel. Çok güzel. Onu da ben alayım mı? Diyecektim, kaçtı. Al biliyorsun, al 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 al. Bitmeyen savaş bitmedi daha ya. Dyrroth. Selam. Kanka ne yapıyorsun burada? Ölürsün bak.
Kuleyi açalım. Kuleye vuracağım sadece. Eğer girdin de ölürüz burada. Evet ölürüz. Abi ya çok kötü oldu. Şu an sattık. Aşırı sattık. Saflaştırı çok geç kullandım ya. Ölür mü bana? Pasif var mı? İyi pasif vermiş. Bitmeyen savaş bitti. Hemen tanklaşmamız lazım. Antik zırh ver. Allah'tan Lord yok. Red alıyor. Kaçamaz oradan. Güzel. <laughs> Bende kaldı. Amacım çalmak değildi. Çalmak da ama neyse. Oynarım buraya. Saflaştırım yok ama. Kesersiniz galiba onu da. Aa, benim önüme düşmüş. Fark etmedim. Ölmeyeyim, ölmeyeyim, ölmeyeyim. Güzel. Abi ya. Nasıl çekemedim ben onu kendime? Nasıl çekemedim ben onu kendime? Of ya. 3 tur satıyorum ya. İyi başladık, kötü bitireceğiz oyunu ya. Al o yazıyı. Bir tane vurur musun ona? Ha? Alırsınız bence onu. Evet. Biter mi? Bitmez. Aslında direkt Lord'a girebiliriz ama. Abi taptaki farmı da almam lazım ya. Taptan daha kule açmamışız. Bak orada niye oyalanıyorsunuz işte. Bitmeyecek oyun. Abi şu taptan kule açmam lazım benim. Geri çekil. Artık şu tabın iki kulesini en az açmamız lazım.
Buraya geldiler. Var mı ultin? Güzel. İşte bak bu çok güzel oldu. Sattılar. Abi telefonun kasışa bakar mısınız? Ölür müyüz? Çok güzel manyak. Telefon nasıl kasıyor? Nasıl kasıyor? Bu arada manyak attık değil mi? Görmedim. Telefon o kadar kastı ki. Antik zırh bitmiş. Bir ölümsüzlük. Biter mi oyun? Bitmez galiba ya. Biter mi acaba? Sadece kuleye vuracağım. Bitmez. Var mı ultin? Varsa gir. Öldüm. Ölmedim. Vallahi ölmedim. Şu kuleyi açacağım. Saflaştırım da yok. Geri çekil. Bir tık geri çekil. Bak Lord bitirdi oyunu. Alabilir miyim seni de? Teşekkür ederim. Biter oyun. Bitir, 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 bitir. Güzel. Güzel oyun oldu. Ve telefon çok kastı. Benim bu telefona bir çare bulmam lazım. MVP aldık mı acaba? Almışızdır büyük bir ihtimal ya. Aynen. Güzel. Bu arada son attığım videoda Elit 1-3 yıldızdım galiba. Tam hatırlamıyorum. Biraz girdik çünkü aşırı tilt oluyoruz. Öyle böyle değil. Biraz yükselmek istedik. Şunu da göstereyim geçmişimi falan. Önce herkese bir şöyle beğeni atalım. Karşıya da atalım. Eğer telefon bey kendine gelirse %40 hasar. Güzel. Hemen şöyle geçmişe de girelim. Gördüğünüz gibi. Çoğunu da videoya çekmedim zaten. Şurada bir kaybımız oldu. Her neyse şu an şunu da göstereyim. FN 57 maçta 87 oran. Toplam olarak da 70 maçta 85 oran. Videoyu izlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın, esenle kalın.